Klasik Bilim Kurgu kanalına hoş geldiniz. Bugün steampunk konusuna yakından bakıyoruz.
Evet, elimizdeki kaynakları şöyle bir taradık. Akademik yazılar var, popüler kültür analizleri, hatta farklı ülkelerden topluluk örnekleri bile var.
Harika. Amacımız da zaten bu ilgi çekici konunun, yani steampunk'ın kökenlerini, ana fikirlerini bir de bugünkü durumunu sizin için özetlemek.
Aynen öyle. Nedir bu buhar gücü? Dişliler, silindir şapkalar. Nereden çıktı?
Tamam, başlayalım o zaman. Steampunk tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle diyebilir miyiz? 19. yüzyıl estetiği alınıyor, buhar gücü teknolojisiyle birleşiyor ve alternatif bir tarihte ya da fantastik bir dünyada yeniden canlanıyor.
Kesinlikle iyi bir başlangıç noktası bu. Bilim kurgu ve fantastiğin hani melez bir alt türü.
Retrofütürizmle de bağlantılı sanırım.
Çok yakından ilişkili, evet. Yani geçmişin bakış açısından geleceği veya işte farklı teknolojik yolları hayal etme durumu. Şey var mesela, William Gibson ve Bruce Sterling'in 1990'daki The Difference Engine romanı. O kitap bayağı popülerleştirdi türü.
Aa evet, duymuştum onu. Babbage'in bilgisayarı falan geçiyordu, değil mi?
Aynen öyle. O romanda Babbage'in o mekanik bilgisayarı sayesinde sanayi devrimi bir anda bilgi çağına dönüşüyor, çok daha erken bir tarihte.
Vay canına. Peki bu ilgi nereden geliyor? Sadece o şık Victoria dönemi kostümlerine bir özlem mi? Yoksa işin içinde başka bir şey mi var? Belki de, bilmiyorum, günümüzün dijital teknolojisine bir tepki mi acaba?
İşte orası ilginç. Bazı yorumlar tam da bunu söylüyor. Hani modern teknoloji bazen biraz yabancılaştırıcı olabiliyor ya.
Evet, fazla soyut.
İşte steampunk belki de bu duruma bir tepki. Makinalarla daha, nasıl desem, daha insani, daha elle tutulur bir bağ kurma isteği. O sanayi devriminin ilk zamanlarındaki vay be hissini yeniden yakalama çabası gibi.
O vay be hissi, doğru. Şimdiki cihazlarımızın içinde ne var ne yok pek anlamıyoruz aslında.
Aynen. Yani teknolojiye biraz nostaljik bir bakış var ama aynı zamanda şu soruyu da sorduruyor. Ya teknoloji başka bir yoldan gitseydi?
Anladım. Ama sadece nostalji değildir herhalde. Eleştirel bir yönü de var mı? Sonuçta Victoria dönemi dediğimizde her şey güllük gülistanlık değildi. Eşitsizlikler, sömürgecilik.
Çok haklısınız. Ve steampunk bunun farkında. Yani birçok eser Victoria döneminin o karanlık yönlerini, işte sosyal adaletsizlik, çevre kirliliği, sömürgecilik gibi ele alıyor.
Nasıl yapıyor peki bunu?
Ya doğrudan işliyor ya da bu temaları alıp alternatif bir senaryoda yeniden yorumluyor. Yani estetiği kullanıyor ama bu her zaman o dönemi yüceltmek anlamına gelmiyor. Hatta bazen tam tersi. Sömürgecilik ve emperyalizm eleştirisi için bir araç oluyor bu estetik.
Bu ilginçmiş, yani Estetiğe alıp onu eleştirmek istediği şeye karşı kullanıyor bir nevi.
Aynen öyle. Ama tabii şu da tartışılıyor. Bu estetiği kullanmak, eleştirirken bile istemeden o dönemi biraz romantikleştiriyor mu? Bu bir gerilim noktası.
Anladım. O dengeyi bulmak zor tabii. Peki gelelim ismindeki punk kısmına. Bu kelime genelde bir isyanı, bir başkaldırıyı çağrıştırır. Steampunk'ta da durum böyle mi? Cyberpunk gibi mesela.
O konu biraz karışık aslında. Söylenenlere göre terimi ilk kullanan yazar K.W. Jeter bunu biraz da hani şaka yollu ortaya atmış.
Aa, ciddi misiniz?
Evet, yani her steampunk takipçisi kendini politik anlamda bir punk olarak görmüyor. Çoğu için bu daha çok estetik bir tercih, bir yaratıcılık alanı. Özellikle de kendin yap yani DIY kültürü çok ön planda.
Kendin yap kültürü. Bu ilginç. Yani fabrikasyon ürünlere karşı bir duruş gibi mi?
Kesinlikle. Kitle üretimine, o tek tipliğe karşı bir tavır var. Sadece kostüm giymek değil olay. O gözlükleri, korseleri, mekanik kolları falan kendileri yapıyorlar.
Vay be.
Ya da mevcut teknolojik aletleri alıp modifiye ediyorlar, yani modding yapıyorlar. Kendi aksesuarlarını, hatta bazen araçlarını tasarlıyorlar. Bir tür zanaatkarlığa dönüş aslında.
Kulağa müthiş geliyor.
Mesela Brezilya'da Steamplay diye etkinlikler düzenleyen topluluklar varmış. İnsanlar kendi yarattıkları karakterlerle, kostümlerle bir araya geliyor, hatta birlikte böyle fotoğraf roman gibi şeyler üretiyorlar.
Harika. Tam bir yaratıcılık alanı o zaman. Kendi evrenlerini kuruyorlar resmen.
Aynen öyle.
Görsel olarak da çok güçlü bir akım bu. Sinemada, sanatta, oyunlarda falan sıkça görüyoruz yansımalarını. Mesela aklıma şey geldi, Hayao Miyazaki'nin filmleri. Gökteki Kale veya Howl'ın Yürüyen Şatosu. O uçan makineler, o fantastik ama bir yandan da mekanik görünen tasarımlar. Bu estetiğe girer mi sizce?
Kesinlikle girer. Miyazaki'nin o karmaşık makineleri, o uçma tutkusu, hatta bazen filmlerindeki savaş karşıtı mesajlar bile steampunk'ın ruhuyla çok örtüşüyor.
Evet, o hissi veriyor.
Daha da eskiye gidersek, mesela Disney'in Denizler Altında 20 Bin Fersah filmindeki Nautilus'u düşünün. Kaptan Nemo'nun denizaltısı. O perçinli, dökme demir, endüstriyel görünüm. O da önemli bir görsel ilham kaynağı olmuştur steampunk için.
Ha evet, Nautilus. Çok ikonik bir tasarım.
Aynen. O dönemin estetiğini alıp onu fantastik bir teknolojiyle birleştiriyor işte.
O zaman şöyle bir toparlayalım. Steampunk dediğimiz şey sadece geçmişe özlem duymak değil, aynı zamanda günümüzle, teknolojiyle, hatta tarihle konuşan, İçinde hem nostaljiyi hem eleştiriyi barındıran, estetikle teknolojiyi bir araya getiren çok katmanlı bir kültürel akım.
Kesinlikle değil. Çok güzel özetlediniz. Bir alt türden fazlası, insanların yaratıcılıklarını konuşturduğu, bir araya gelip toplulukları oluşturduğu ve teknolojiyle, geçmişle kurdukları ilişkiyi sorguladıkları dinamik bir alan.
Peki, dinleyicilerimize son bir soru bırakalım o zaman. Şöyle bir düşünün. Geçmişten ilham alan bu elle tutulur, mekanik, hatta tamir edilebilir estetik anlayışı, giderek soyutlaşan, karmaşıklaşan dijital geleceğimize ne katabilir sizce?
İyi bir soru.
Belki de o dijital çağda aradığımız insani dokunuşun, o anlaşılırlığın ipuçları bu buharlı makinelerin arasında bir yerlerde saklıdır, kim bilir?
Olabilir, neden olmasın?
Bu keyifli sohbet için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki incelememizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.